Bir baba ve kızı, her birinin önünde tek bir patates. Karşı karşıya oturuyorlar. Baba patatesi yemeye çalışıyor ve kızını da aynısını yapmaya teşvik ediyor. Yaşamak istiyorlarsa başka seçenekleri var mı? Atları hastalanıyor, kuyu kuruyor, gaz lambaları artık ışık vermiyor. Kuvvetli rüzgarlar dışarı çıkmayı neredeyse imkansız hale getiriyor. Ve sonunda güneş de doğmayınca filmin sonu karanlığa gömülüyor. Birinci günden altıncı güne uzanan her bölümü kıyamet alametlerini aklımıza getiren yaratılış efsanesini çağrıştırıyor. Torino Atı insanlık durumu üzerine şimdiye kadar yapılmış filmlerden en kasvetlisidir. Neden yaşadığını kendine sorabilen tek canlı olan insan kendi varlığından endişe duymaya başlamıştır. İnsan neden yaşadığını sorgularken somut bir cevap bulamasa da sorunu ortadan kaldıracak nitelikte kurgular yapmaya artık alışmıştır. Önce tanrılar, sonra Tanrı ve onların dinleri. Bilinmeyenden aldıkları güçle karşı taraftan yüce cevaplar vermiştir. Artık mesele inanmak ya da inanmamaya indirgenmiştir. Kendi beyni içinde yaşayan insan için, diğer bir ifadeyle hayvan bedenine kıstırılmış bir bilinç için gerçeğin ve sıradanlığın verdiği amaçsızlık yaşama uğraşını beyhude bir çabaya dönüştürüyor. Çünkü bu bilinç yemek, çoğalmak ve dışkılamaktan başka bir işe yaramadığını düşündüğü bu kıllı bedenlerden daha iyisini tahayyül etme kapasitesine sahiptir. Bu yüzden bütün dinler insanın üst insan amacını basite indirgeyip ona konfor alanında kutsal görevler vermiştir. Var olmanın dayanılmaz endişesini ve sıkıcılığını insan evladının sırtından almıştır. Bu yüzden dinler hep popüler kalmıştır. Öyleyse insan nasıl tanrıların ve Tanrı'nın ölüp anlamlarını yitirdiği bir çağda hala yaşayabilir? Artık savaşın ve barışın, onurlu ve erdemli olmanın bir önemi kalmadı derken Nietzsche kimselerin anlamadığı o ironik deli üslupla Tanrı'nın öldüğünü ilan etmiştir. Şeref, fazilet, onur ve daha birçok yüce gerçeğin bir insanı terk edeceği bir çağda insan neden ve nasıl yaşayacaktır? Tanrı'nın hükmü ortadan kalkarken, iyi ve kötü kendine dayanak bulamazken neden yaşıyoruz sorusu şimdi hazır bir kurgudan, yani dinlerden yoksun kalan insan için başa dönmeyi dayatıyor. Artık tanrısız insanın bundan böyle tanrı olmaktan başka çaresi kalmamıştır. Tanrı ise iyinin ve kötünün ötesindedir.
Bela Tarr, son filmim dediği Torino atını kendine yakışır bir biçimde Nietzsche ile başlatıyor. Aslında bu eser başlı başına bir Nietzsche filmi olarak dile getirilebilirdi. Fakat Nietzsche'nin meşhur kırbaçlanan at hikayesini siyah arka plan üzerinde bir dış ses aracılığıyla anlatmaya başlayan Bela Tarr'ın asıl merak ettiği atın hayatı oluyor. Dolayısıyla bu videonun ilk derdi de atı anlamlandırmak olacaktır. Nietzsche'nin atın boynuna dolanıp bayılmasının akşamına eve dönen arabacı tahta kurularının suskunluğuyla karşılaşıyor. Varlığı anlaşılmayan fakat yokluğu fark edilen tahta kurularıyla Tanrı arasında kurulan metaforik bağlantı sinemada göreceğimiz en güzel anlatımlardan biridir. Ufak ama etkileyici bir değişimdir bu. Tanrı'nın ölümüne benzer. Yıllardır yanı başlarında tıkırdayan tahta kurularının varlığı unutulsa da artık bir şeyler bozulmuştur. Baba ve kızı sabah olduğunda hiçbir şey olmamış gibi rutinlerine dönerler. İşe gitmek için hazırlanan baba atı ahırdan çıkarıp semerini geçirdiğinde atın hareket etmediğini görür ve acımaksızın kırbacını atın sırtına tekrar tekrar geçirir. Baba bütün çabalarına rağmen kızının uyarısıyla atın artık hareket etmeyeceğini anlar. Çünkü artık Tanrı ölmüş, değerler kümesi dağılmış ve hayat anlamsızlaşmıştır. Bundan böyle gündemdeki soru ruhun bedeni taşıyacak gücü nereden bulacağıdır. Ve Bela Tarr ustalığını konuşturup varoluşun dramatik sıkıcılığını, durağanlığını ve yavanlığını müthiş görsellerle bize sunmaya başlar.
És nekem egy nap, itt a szomszédban, rá kellett arra jönnöm. Rá is jöttem. Tévedtem. Szomszéd, óriásit tévedtem. Mikor arra gondoltam, hogy itt a földön valóban nem volt, és nem is lehetett semmiféle fordulat. Mert higgy el, én már tudom, ez a fordulat valóban bekövetkezett.
Bir kısmını izlediğiniz Bernard'ın bu açıklamaları aslında bu videonun ve filmin bir özeti gibidir. Bernard, baba ve kızı olmakta olan hakkında uyarmaya gelmiştir. Fakat baba Bernard'ın saçmalamakta olduğunu düşünür. Bernard, nereye gittiği belli olmayan fakat Tanrı'nın öldüğünü fark etmiş ve yazgısını kendi eline alarak iyinin ve kötünün ötesine geçmeye çalışan, yani üst insanı amaçlayan biridir. Baba, Bernard'ın uyarılarına kulak asmayarak hayatına devam etmek ister. Ertesi gün tekrar atını ahırdan çıkartıp yola koyulmak istediğinde atın durumunun bir önceki günden daha da kötü olduğu anlaşılır. Yemeden ve içmeden kesilen at artık anlaşıldığı üzere hayattan umudu kesmiştir. Bundan böyle hareketin de kendiliğinden terk ettiği Ohlsdorfer ailesinin beklemekten başka çaresi yoktur. Hayat bütün anlamsızlığıyla devam edecektir.
Nietzsche'nin çokça bahsettiği gibi Tanrı'yı öldürüp iyinin ve kötünün ötesine geçmek kolay değildir. Bu çetin yolda başınız sıkıştığında yaslanabileceğiniz ne bir tanrınız ne de sizi çekecek bir atınız vardır. Tüm çıplaklığınızla ayaza karşı yürüyerek yol almak zorundasınızdır. Nitekim Altdorfer'lar da öteye geçmekte başarısız olurlar ve yorgun argın geri dönerler. Bundan böyle hiçbir şey olmamış gibi davransalar da hayatlarına devam etmeleri imkansızdır. Artık onlar için kaçınılmaz son gelmiştir. Karanlık. Sonuçta Bela Tarr dünyayı 6 günde yaratıp 7. gün dinlenen Tanrı'ya yaptığı bu taşlamada Altdorfer'ların hayatını Tanrı'nın yokluğunda 6 günde yok eder.